Merhaba sevgili 4. sınıflar. Evet, 4. sınıf Türkçe ders kitabımızın 158 ve 161. sayfalar arasındaki etkinlik ve soruların cevapları ile karşınızdayız. Tabii ki bu videomuzun altında diğer derslerinizin, tüm derslerinizin kitap çözümleri ve tüm derslerinizin yazılı sorularının bulunduğu link olacak. Bu videonun altındaki açıklama kısmındaki linkleri tıklayın. Hem diğer derslerinizin çözümleri hem de yazılıları izleyin ve çok yüksek notlar alın. Evet, birinci sorumuz. Ülkemizi çevreleyen denizler hangileridir? Bu çok basit, biliyorsunuz. Türkiye'yi yani ülkemizi çevreleyen denizler Akdeniz, Karadeniz, Ege Denizi'dir. Bir tane de iç denizimiz var, Marmara Denizi, ama bu ne diyor? Çevreleyen denizler dediği için Marmara'yı yazmadık. Çevreleyen 3 tane Kara, Ak ve Ege Denizi'dir. 2. Okyanos deyince aklınıza ne gelir? Ne geliyor arkadaşlar okyanos deyince? Cevap, aklıma denizlerden çok daha büyük bir su birikintisi geliyor değil mi? Siz videoyu yavaşlatın ya da durdurun, yazın. Ben hızlı gitmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü sizin yazmanızı beklersem video bir saati bulur. Evet, birinci etkinliğe geçiyorum. Ben birinci etkinlikte görselden hareketle biliyorsunuz bir dinleme metni bu arkadaşlar. Görselden hareketle dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin ediniz diyor. Ne olabilir? Denizlerle alakalı olduğu için değil mi? Görselde deniz olduğu için dinleyeceğimiz metin denizlerle ilgili bir konu olabilir. Denizlerle ilgili bir konu olabilir. Deniz olduğu için, deniz gördüğü için. Hemen bakalım görsele de. Neymiş bakalım bu arkadaşlar? Evet, şu gördüğünüz gibi görsel bu. Akdeniz'le röportaj, dinleme, izleme metni parçamızın adı da. Gördüğünüz gibi görsel denizle alakalı olduğu için demek ki denizle ilgili bir durum söz konusu. Geçiyorum ikinci etkinliğe. Etkinlik metni dinlerken önemli bilgileri not alınız. Orada alınabilecek birçok not var. Ne olabilir mesela orada önemli olan Akdeniz var orada değil mi? Akdeniz'le röportaj olduğuna göre en tuzlu denizimizdir. Evet, Akdeniz en tuzlu denizimiz Akdeniz'dir. Şimdiye kadar hiç tsunami olmamıştır. Çünkü okyanosla bir bağlantısı olmadığı için tsunami olmamıştır. Balıklar boğazı geçip Karadeniz'e kadar giderler. Evet, Akdeniz'den boğazlardan geçerek balıklar Karadeniz'e kadar, yukarıya kadar giderler. Bunlar önemli bilgilerdir. 159. sayfa etkinlik. Orada 3 tane soru var arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Şurada 3 tane soru var. Birinci soruya cevap, ikinci ve üçüncü soruya cevap şeklinde. Birinci soruya cevabımız kendisi hakkında bilgi vermiş olabilir diyor. Orada metinde dinlediğiniz zaman 3 soru var. O 3 sorunun cevabını istiyor. İkinci cevap, yazın güneşin Bağrında kaldığım için suyum tuzlu demiş olabilir. Evet, çok sıcak olduğu için buharlaşmayla suyu tuzlu hale gelir. 3. Suyu temiz olduğu için Akdeniz denilmiş olabilir. Evet, Akdeniz, ak ne demek? Temiz, berrak, pak demek. Akdeniz olabilir. Dördüncü etkinliğimiz kelimelerin anlamlarını tahmin edip ne diyor? Tahmin edin, anlamlarını yazın ve bir cümle içerisinde kullanınız. Birinci kelimemiz hobi, bir şeyi sevmek. Hobi, tahminim, benim tahminim bu. Siz başka bir şey yazabilirsiniz. İkincisi, anlamı asıl uğraşı dışında insanın dinlendirici ve hoşlandığı bir işi yapmasıdır hobi. Cümle, en büyük hobim oyun oynamak. Evet, çoğu kişinin hobisi oyun oynamak değil mi? Gel git. Gel git tahminim deniz suyunun bazı zamanlarda azalması. Anlamıysa denizlerin kıyı şeritlerinde suyun zaman zaman çekilip tekrar yükseklik seviyesinin artması olayına ne denir? Gelgit denir değil mi? Cümle, arkadaşlarla gelgit olayını gözlemledik. Güzel, gözlemlemek güzel ama uzun süre beklemeniz lazım. Aziz, aziz kelimesi çok kullanılır biliyorsunuz. Tahmin önemli bir şey, önemli bir kişi, önemli bir nesne diyebilirsiniz. Anlamı yerel kişiler tarafından kutsal ve değerli kabul eden kişi veya nesnedir. Anlamı bu. Sözlüğe baktığınız zaman bunu görürsünüz. Cümle, Hazreti Muhammed Müslümanlar tarafından aziz kabul edilir şeklinde yazabilirsiniz. Okyanus tahminim denizlerden kat kat büyük su birikintisi. Anlamı kıtalar birbirinden ayıran büyükçe deniz. Cümle, okyanusta fırtınaya yakalanmışlar. Kötü olmuş. Siz videoyu durduruyorsunuz değil mi? Ben hızlı geçiyorum. 160. sayfa 5. etkinlik. Soruları metne göre, evet metin var, metne göre cevaplayınız. Akdeniz'in hobi ve fobisi nedir? Hobisi ay ile gelgit olmak ve fobisi tsunami'dir. Tsunami'den korkuyormuş Akdeniz. 2. Akdeniz'in suyu neden tuzlu? Yaz sıcaklığında terlediğinden dolayı yaz sıcaklığında çok fazla buharlaşma olur arkadaşlar Akdeniz'de. Onun için suyu tuzludur. 3. Akdeniz'in suları nerelere kadar uzanır? Cevap Atlas, Hint, Büyük Okyanus, Ege, Marmara ve Karadeniz'e kadar uzanır. Birçok komşusu var gördüğünüz gibi Akdeniz'in. 5. etkinliğe geçiyorum. Siz videoyu durduruyorsunuz, yazıyorsunuz. Ha 4 varmış daha. Sizce Akdeniz'e niçin Akdeniz adı verilmiştir? Cevap suları temiz olduğundan dolayı olabilir. Yukarıda da bunun cevabını vermiştik değil mi? Suları temiz olduğu için ak denebilir. 6. etkinlik, dinlediğiniz metni sınıfta canlandırınız. Evet, metni dinliyorsunuz. Sınıfta bir tiyatro oynamanız, canlandırma yapmanız isteniyor 6. etkinlikte arkadaşlar. Bunu buraya yazmaya gerek yok. Çünkü sınıfta yapılacak olan bir etkinlik, bir canlandırma ya bir drama yapabilirsiniz. Bir tiyatro, bir parodi yapabilirsiniz. Metnini sınıfta canlandırınız diyor. 7. etkinlik. Akdeniz'in konuşmalarını tutarlı buluyor musunuz? Cevap, Akdeniz'in konuşmalarını tutarlı buluyorum. Evet, çünkü kendi içinde tutarlı. Söylediği şeyler doğru yani. 8. etkinlik. Ki bağlancının yazımında yanlışlık olan cümleleri doğrusunu yazınız. Evet, burada yaptık arkadaşlar. Siz videoyu durdurun. Okumaya hiç, hiç gerek yok.
Ki bazı durumlarda bitişik, bazı durumlarda yanlış, bitişik, bazı durumlarda ayrı yazılır biliyorsunuz. Kitapta da verilmiş, şu şekilde verilmiş. Hemen bakalım. Neredeydi? Ha, şurada 8. etkinlik yazılmış. Burada yanlış yazılanların doğrusunu yazınız diyor. Biz sizler için tabii ki şurada yaptık. Siz de aynısını şurada defterinize, kitabınızın boş kısmına veya yazınız videoyu durdurarak. Ben geçiyorum. 9. etkinliğimiz denizlerin kirlenmesi canlıları nasıl etkiler? Sınıfça konuşunuz. Evet, bu sınıfça tartışabileceğiniz bir şey. Denizlerin kirlenmesi en önce deniz canlılarına zarar verir, nesillerini tükenmesine yol açar. Ölmeyen balıklar bizi yediğimiz için, onun pisliği bize geçeceği için bizler de zarar görebiliriz değil mi? Balıkların almış olduğu mikropları biz de onlarla beraber yiyebiliriz. 10. etkinlik, hayali öğeler içeren bir metin yazınız diyor. Metinden yararlanarak defterinize hayali öğeler içeren bir metin yazınız. Ben Ay adlı bir metin aldım buraya arkadaşlar. Ay burada konuşuyor. Ay her gün yalnız başına dünyayı seyreder, oradaki çocuklara imrenir. Ah keşke ben de onlar gibi koşup oynasam, hiç yalnız kalmasam. Her zaman arkadaşlarım olsa onlarla konuşsam dermiş. Evet, böyle devam edip giden bir metin. Siz de kendiniz uydurabilir ya da başka yere bakıp değiştirebilirsiniz ya da bunun aynısını yazabilirsiniz. Ben biraz aşağı doğru gidiyorum rahatlıkla görebilmeniz için. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Rahatlıkla görebilmeniz için şu şekilde, evet, Ay adlı parçamızı bu şekilde sonlandırıyoruz. Üzülecek bir şey yok, sabırlı ol dermiş cümlesiyle bitirmiş gördüğünüz gibi. Evet, ben geçiyorum, siz yine durdurup yazıyorsunuz. 161. sayfa 11. etkinlik. Haritada sembollerin anlamlarını eşleştiriniz diyor. Eşleştirelim arkadaşlar. Sembollerin anlamlarını eşleştirelim. Nerede eşleştiriyoruz? Şurada. Şunu biraz kalınlaştıralım. Çok ince. Evet. Hemen şu havaalanı. Havaalanı rakamla eşleştiriniz diyor. Sembollerin anlamlarıyla eşleştirin. Yok, rakamla değil, ben ok götüreceğim arkadaşlar. Havaalanı hangisi? Şu gördüğünüz gibi. Şurası havaalanı. Şurada düz olsa iyi olacak. İkincisi ne? Baraj ve göl değil mi? Baraj ve göl.
Neden sıkıntı yaratıyor? Evet. İkincisi baraj ve göl hangisi? Şu arkadaşlar. Baraj ve göl. Üçüncüsü kent merkezi. Kent merkezinin rengini de değiştirelim. Pembe yapalım. Kent merkezi hangisi? Şu. Bunu hemen işaretledik. Bir sonraki rengimizi alalım. Demir yolu. Demir yolu. Şu arkadaşlar. Bir sonraki rengimizi alalım. Ne olsun? Bir sonraki rengimiz sarı olsun. Değil mi? Olsun. Akarsu. Akarsu burada hangisi arkadaşlar? Aa, sarı hiç görünmedi ya. Ben sarıdan vazgeçtim. Turuncu alayım hiç değilse görünsün. Şurada. Evet, akarsu. Geriye ne kaldı? Asfalt yol kaldı. Asfalt yolu da siyah rengini alalım bari arkadaşlar. Asfalt yol şu şekilde. Evet, eşleştirdik. Evet, bu sorumuz da bitti. 11. etkinliğimiz de bitirdik. Sırada 12. etkinlik. Sadece bir yazı bu. Kendi yazı stilinize göre yandaki şiiri, Yağmur adlı şiiri yazınız diyor. Kendi el yazınızla kaleminizi alıp defterinize yazmanız isteniyor. Burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Sizlere başarılar diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizlere başarılar diliyorum.